Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün World of Warships'te özgün yükseltmelerden bahsedeceğiz. Benim güçlü gördüğüm özgün yükseltmelerden bahsedeceğim daha doğrusu. Bütün hepsine girmeyeceğiz. Çok fazla var ve çok fazla özelliği de var. Tek bir videoya sığdırmamız mümkün olmaz. O yüzden sizin için en işinize yarayacak olan ve sizde bu gemiler varsa mutlaka kullanmanız gereken özgün yükseltmelerden bahsedeceğim. Bunun dışında arkadaşlar sizde Tier 10 gemi yoksa bile ya da özgün yükseltmeyi istemiyorsanız bile bu videoya bakmanızı öneririm. Çünkü siz kullanmasanız bile karşınızdaki düşmanlarınız bu özgün yükseltmeleri kullanabilir. Güçlerinin ne olduğunu bilmeniz size savaşta biraz daha ipucu sağlayacaktır düşmana karşı. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şurada çok güçlü olmasa da bilmeniz gereken özgün yükseltmelerden birisi var. Minotaur. Bu özgün yükseltme ne işe yarıyor? Arkadaşlar bunu 5. slota takıyor Minotaur gemisi ve sis cihazının süresi 3 kat artıyor. Sis perdesinin dağılma süresi düşüyor. Şimdi böyle dediğim zaman sis perdesi sonsuza kadar duruyormuş gibi anlaşılmış olabilir. Ama aslında matematiği şöyle arkadaşlar. Toplamda 23 saniye kadar daha fazla kalıyor sis cihazı. Pardon, daha doğrusu sis perdesi. Cihaz daha fazla çalışmış olsa da sis perdesi daha hızlı dağıldığı için arada çok yüksek bir fark yok. Ama şimdi 22 saniye az bir süre mi? Bence değil. Çünkü Minotaur gibi bir gemi sisin içerisinde farm yapacaksa ve öyle bir oynanış stilini seviyorsanız 22 saniye daha fazla farm yapabilmeniz, üstüne sis cihazınızın %10 daha hızlı şekilde dolacak olması bence bu gemiyi çok daha böyle rahat rahat bir yere pusup farm yapabilecek bir gemiye çeviriyor. En azından diğer ülkelerden daha da iyi oluyor ya da diğer Minotaurlardan. Eğer bu tür Minotaur oynayış tarzını seviyorsanız, kardeşim ben oturacağım bütün gün farm yapacağım diye bu Minotaur geliştirmesi işinize yarayacak geliştirmelerden bir tanesi olabilir. Ancak unutmayın, arada %300 dese de sizin kazanacağınız süre 22 ya da 23 saniye. Tam matematiğini yapmadım ama tam olarak o civarlarda. Sen olsan alır mıydın derseniz ben olsam alırdım arkadaşlar. Çünkü cidden eğlenceli olabilecek geliştirmelerden bir tanesi. Çok güçlü mü? Değil. Belki daha ileri de vardır. Ama kesinlikle eğlenceli. Bunun dışında bir sonraki önereceğim geliştirme Harugumo oyuncuları için. Arkadaşlar Harugumo eğer sadece top build'e gidip böyle rakip gemileri yakmaya çalışabilirseniz, yani kruvazör modunda oynuyorsanız bu modülü aldığınızda çok daha güçleniyor. Neden biliyor musunuz? Bakın ben daha henüz açmadım. Çünkü araştırma bürosu puanını kasmayı sevmiyorum. Ondan başka bir videoda bahsederiz ama eğer araştırma bürosu puanı kasıyor olsaydım bunu mutlaka açardım. Çünkü arkadaşlar bu sis perdesinizin faaliyet süresini %100 arttırıyor. Dağılma süresini de %30 arttırıyor. Sis cihazınız neredeyse 2 katı süre çalışıyor. Ve bu size şunu sağlıyor arkadaşlar. Eğer uzun menzil bir build yaptıysanız, atıyorum 15 kilometrelik ya da 14,5 kilometrelik Harugumo build yapabilirsiniz. Hatta psikopatsanız 18 kilometre build'i bile yapabilirsiniz. Yani 18 kilometre hiçbir şey vuramazsınız ama yani 14,5 kilometrede vurulabilir. Öyle bir mesafede sisin içerisinde ebediyen oturup ebediyen düşmanı farmlayabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz şu gemiden Minotaur'dan daha fazla sis içerisinde kalıp daha fazla hasar verme şansınız oluyor.
Eğer öyle bir oyun stilini seviyorsanız Harugumo'da karşı ben muhrip değil de kruvazör gibi oynayacağım, sisin içerisinde bütün gün farm yapacağım diyorsanız bu en eğlenceli geliştirmelerden birisi olabilir sizin için. Mutlaka öneririm. Bunun dışında biraz da güçlü olanlara geçelim. Hep eğlenceli olanlardan bahsettik. Arkadaşlar, uçak gemisi Richtofen'e sahipseniz bu geliştirmeyi öneririm. Torpidolarınızın hasarı artıyor, kuruma mesafesi düşüyor ve torpido bombardıman uçaklarının canı artıyor. Her hedefe karşı torpidoları tutturmanız daha kolay oluyor kuruma mesafesi düştüğü için. Üstüne hasarı da arttırıyor zaten. Canını da arttırıyor. Yani torpido uçak odaklı bir gemiye dönüşüyorsunuz. Bunun dışında Shimakaze, yine bütün gün etrafa torpido atmak istiyorsanız arkadaşlar, Shimakaze'nin özgün yükseltmesi bunu daha da fazla yapmanızı sağlıyor. Torpido kovanı yükleme süresini %25 düşürüyor. Diğer kaptan yetenekleri adrenalin patlamasıyla beraber torpido yüklemeniz çok fazla artıyor. Bunun dışında arkadaşlar yine bir uçak gemisi geliştirmesi var ama Hakuryu'nun geliştirmesi de güzel. Eğer Hakuryu'yu çok fazla kullanıyorsanız bunu da değerlendirebilirsiniz. Bütün uçak filolarınızın hızı artıyor. Onun yerine ekstradan kullandığınız bu kabiliyetli motor takviyesinin süresi düşüyor. Yani yeteneğinizin gücünü kaybediyorsunuz ama onun yerine bütün filolarınız daha hızlı gidiyor. Bence kesinlikle değer. Çünkü süresi sınırlı olan bir şeyi kaybedip süresi sınırsız olan geminizin ana özelliklerinden birisi olan uçak hızını arttırabiliyorsunuz. Ve tabii ki arkadaşlar unutmadan her zamanki gibi Yamato'nun geliştirmesi. Yani bence mutlaka olması gereken bir yeteneklerden bir tanesi. Ana bataryanızın dönüş hızı düşüyor ama onun karşılığında top mermilerinizin dağılımı daha da küçülüyor %7. Zaten biliyorsunuz Japon topları güzel. Üstüne top mermilerinizin dağılımını düşüren 3. modülü de kullanabiliyorsunuz. Nişan alma sistemleri modifikasyonunu. Hepsi beraber birleşince Yamato tamamen keskin nişancıya dönüşüyor. O yüzden çok sevdiğim modüllerden bir tanesi. Bunun dışında diğer modüller arkadaşlar çok fazla ilgimi çeken ya da benim iyi gördüğüm şeyler değil ama sizin de önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Yani diğer gemilerin kazandıklarına karşı kaybettikleri şey genelde daha fazla gibi geldi bana. Ancak sizin bence bu iyi ya da bence bu kötü dediğiniz şeyler varsa mutlaka yazabilirsiniz. Ancak ben olsam arkadaşlar kesin bu sıraladıklarımı araştırma puanım olsa almaya çalışırım. O yüzden bugün bunlardan bahsetmek istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.